Merhaba değerli izleyicilerimiz, Trend Sektör programımız Karadeniz'den sesleniyor. Şu anda neredeyiz? Zonguldak, Karadeniz, Ereğli'den sesleniyoruz. Bugünkü konumuz Sinem Hanım, e, Turna Flora'dayız. Yeni açılan bu marka bölgede güzel işlere imza atıyorlar. Bakalım bize günlük mesailerinden hanımefendi neler bahsedecek. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Yeriniz, markanız hayırlı olsun. Allah utandırmasın diyelim.
Teşekkür ederim.
Şimdi sohbete geçmeden sizi tanıyalım.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hikayeyi sizden bir dinleyelim kısaca.
Tamamdır. Adım Sinem Demirhan, aslen Adapazarlıyım. Ee, dört sene önce eşimin işi dolayısıyla buraya geldik.
Hı hı.
Ee, ondan sonra bir çiçek işi yapmak istedim.
E, ticarete atılalım dediniz.
Ticarete atılmak istedim.
Evet.
Sonra bir kursa gittim. Flora Çiçekçilik Okulu İstanbul'da. on beş günlük bir kurs gördükten sonra e, markamı kurdum.
Evet. Bölgeyi seçerken de bir arge yaptınız mı?
E, bir
Bölgede bir,
e, burayı seçmemin sebebi e, etrafta çiçekçinin olmamasıydı.
bir eksiklik vardı.
E, yavaş yavaş da hareketlenen bir bölge.
Hı hı.
E, o yüzden burayı tercih ettim.
Memnuniyet nasıl gidiyor şu anda?
E, çok iyi, geri dönüşler de çok iyi.
Yorumlarımız iyi.
Yorumlar çok güzel. Yani müşterilerimiz çok memnun.
Hı.
Ben çok memnunum.
Güzel.
İnsanlar mutlu olunca ben de mutlu oluyorum.
Tabii bu ticaretin olmazsa olmazıdır diyelim. Şimdi ürünler nereden nasıl geliyor? Siz bizzat gidip herhalde seçiyorsunuz bunları ama prensibiniz nedir? Çalışma prensibiniz?
Evet, e, biz Yalova'dan seçiyoruz saksı çiçeklerimizi. E, kesme çiçeklerimizi de genelde ithal seçmeye çalışıyorum.
Hı.
Onlar da ya Yalova ya da İstanbul'dan geliyorlar. Yalova'ya kendim gidip kendim seçmek istiyorum.
Bizzat değil mi bakıyorsunuz?
Bizzat kendim görüp kendim seçmek istiyorum.
Güzel, güzel.
E,
Ne tarz çalışıyorsunuz? Hani böyle insanlar hani bunu büyütsün şöyle böyle değil de biraz ofis mi gidiyoruz?
ofis genelde saksı çiçeği tercih ediyorum. Ee, insanlar da zaten o yönde tercih bekliyorlar.
Evet.
İş tebrikleri, bebek tebrikleri, e, yani açılışlar, evet açılışlar.
Açılışlar var. Do- düğündür, nişandır.
E, bu şekilde de onların hepsini e, şey yapıyoruz, tedarik ediyoruz, hizmet ediyoruz.
Evet. Hizmet edebiliyoruz. Neler hazırlıyorsunuz? Biraz onlardan bahsedelim. Ee, sosyal medyanıza da atıyorsunuz mutlaka yaptığınız işleri.
Evet, sosyal medyada buket hazırlıyoruz. Araba süsleme, dediğim gibi saksı süsleme, iş tebriği için. E, düğünlere gönderiyoruz, çelenk gönderiyoruz.
Hı. Hı hı.
E, müşterilerimizin ihtiyaçlarına her türlü cevap vermeye çalışıyoruz, mutlu etmeye çalışıyoruz.
Cevap veriyoruz. Ee, sezona göre hareket ettiğiniz oluyor mu? Hani bu bitkiler sonuçta sıcaktan, soğuktan etkilenebilme durumları var sonuçta.
Çok sezonluk getirmemeye çalışıyorum. Özel günlerde getiririm. Ee, Sezonluk.
Hı hı. Evet.
Genelde yeşil yapraklı, daha dayanıklı.
Bayağı bayağı.
Müşteriler de bu yönde tercih ediyorlar. Daha dayanıklı olsun istiyorlar.
Siz de bu yoldan yürüyorsunuz.
Bu yoldan yürüyoruz, evet.
Peki. Şimdi size nasıl ulaşırız? Sosyal medyanız var herhalde.
Sosyal medya turna nokta flora Instagram hesabım.
Oradan girsin baksınlar o zaman.
Evet. E, ha, başka telefon numaramız e, sıfır beş yüz kırk dört dört yüz on yedi yirmi iki doksan iki benim kendi numaram.
Başka neler var? Telefon numarası söyleyebilirsiniz. Buradan da ulaşırlarsa
Evet, Bağlık Mahallesi Hatip Sokak'tayız.
yerimiz de burada. Tamam.
Karadeniz Ereğli.
Google haritalarda yazdınız mı? Değerli izleyicilerimiz, hanımefendinin iş yerinin önüne kadar sizi getiriyor adres diyelim. Peki. Şimdi sizi tercih eden vatandaşlarımıza neler söylemek istersiniz?
Ee, çok kısa zamanda e, çok güzel işler yaptık birlikte. Be- belli bir yere geldik hepimiz. Onların da desteğiyle.
Tabii bu işler, evet.
Hepsine çok teşekkür ediyorum. Ee, onlara layık olmaya çalışacağım.
Peki.
Mutlu etmeye çalışacağım onlara.
İnşallah diyelim. Biz de size uzun soluklu güzel yıllar diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
İnşallah güzel geçer sezonlarınız. Tekrar görüşmek dileğiyle, ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.